Bak burası çok önemli. Şu an Acun hani şey dın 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 nı. <laughs> Öyle değildi galiba da. Survivor'da bir müzik var ya.
Açıyorum.
Kare hızını göster diyorum. Abi yok artık arkadaşlar. Şu anda yüz yirmi F P S'im abi. Bu ne lan? Bir dakika zıplayacağım zıplayacağım zıplayacağım.
Suya zıplasana abi.
Aaaa! <laughs> Oğlum sen hayırdır lan?
Fırlatsana abi.
Hayırdır? <laughs> Gel lan buraya, nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun? <laughs> Oha!
Öldüm.
Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir gün ve inanamayacağınız bir videoyla karşınızdayım dostlar. Çünkü bugün bu videoda size bir şey göstereceğim ki yüz yirmi F P S aslında olmayan cihaza yüz yirmi F P S getirmeyi icat ettik dostlar. Gerçekten inanamayacaksınız. Bakın normalde emülatörde biliyorsunuz ki yüz yirmi F P S dostlar yok. Bunu zaten ben size göstermiştim. Ama ve lakin ben şöyle bir eğitim sahasına bir gireyim arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz bu arada. Arkanıza yaslanın, birazdan göreceklerinize şok olacaksınız. İşte emülatör normalde Asus olarak algılanıyor dostlar. Asus telefonları baz alıyor, anladınız mı? Benim bildiğim öyle değil mi beyler? Çünkü ben girdiğimde bunu en iyi Sezer bilir. Emülatörden biz bir hesaba girdiğimizde orada Asus bilmem ne yazıyor. Neden böyle bilmiyorum.
Evet abi.
Ama ve lakin dostlar Asus'u baz alıyor yani. Biz şimdi bir şey yaptık dostlar. Bunu size detaylı bir şekilde nasıl yapıldığını göstereceğim. Yönlendireceğim, hiç değilse öyle söyleyeyim. Şu anda arkadaşlar grafiklere basıyorum. Bak ben inanmıyordum ama Sezer bana yaptırdı ve burada bir şey gördüm arkadaşlar. Bakın basıyorum. Bakın ne geldi buraya. Bu seçenek bizde normalde yok arkadaşlar. Normalde sadece aşırı plus var. Bunu zaten emülatör oyuncuları bilir. Bunu nasıl yaptığımızda göreceksiniz. Bakın ultra aşırı diyor dostlar ve bastığımda abi inanamıyorum ama geliyor. Direkt olarak yüz yirmi F P S geliyor arkadaşlar. Şimdi bana şunu açıklar mısınız biriniz? Dün telefonda oynarken ben bunu düşündüm. Bunu aç mı yapmamız gerekiyor, kapatma? Levni bunu biliyor musun sen?
Ben bilmiyorum abi. Senden sonra ben de aç yaptım.
Ben bunu aç yaptığımda daha bir akıcılık hissettim bu arada oyunda.
Bence aç daha mantıklı bu arada abi. Kare hızını açıyorsun sonuçta ya.
İşte ben şey videoda bunu açmamıştım. yedinci dakikasında mı ne açıyorum ve o andan sonra daha çok akıyor gibi oluyor oyun bu arada.
Evet, ben de onu gördüm. Ondan sonra tableti hemen aç açtım abi.
Sen onu kapatınca ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Hani bu keskin köşeler var ya.
Hmm.
Piksel piksel oluyor biraz daha.
Dostum bunun onunla ilgisi yok ki ama. Bu o değil. Senin dediğin,
Kare hızı abi bu.
Var.
senin dediğin kenar yumuşatma.
Bak ben sana hayır bak bir buçuk sene önce
Aşağıda ya aslında abi dediğin şey.
Hayır, senin dediğin bu kanka, bak bak şu şu.
bak bir buçuk sene önce ben sana ona aç demiştim.
Ha bak aşağıdaki abi. Bir aşağıdaki abi. Aynen onlar.
Bu kanka senin dediğin, bak bunlar. Evet.
Mevcut yazan.
Bu yeni geldi kanka, bu şu
En alttaki değil ya. En üstteki.
Kare hızıyla alakalı.
an yani daha iki gün önce geldi kanka bu. Güncellemeyle geldi. Sen bunu bilmezsin oğlum. Sen Suriye'ye geri dönsene. Sen Suriye'ye geri dön.
Tamam. Okey.
<laughs> Bakın arkadaşlar
Delo kalk gidiyoruz lan.
Gidiyoruz abi.
yüz yirmi F P S yaptım ve burayı açıyorum.
Gidiyoruz.
İnanamayacaksınız ama harbiden oyunum yüz yirmi F P S. Bu ne oğlum lan beyler?
I need a weapon.
Bir dakika, telefondaki gibi şu an.
<chuckles>
F on iki gibi mi?
Oğlum oyunda da mı böyle hissettirecek bu Sezer?
Ne oldu abi? Ne oldu abi? Ne oldu abi?
Oğlum bu ne? Oyunda da mı böyle hissettirecek? Sen oyun oynadın mı Sezer bunu yaptıktan sonra?
Oynadım abi, ben de ilk atladığımda kasıyor da sende kasmayabilir. O yüzden alabilirsin bence.
Oğlum sağ sol dönüş dönemiyorum gibi lan, sağ sol o kadar hani akış, akışkan. Bir dakika arkadaşlar, F P S oranımı açıyorum hazırsanız. Bak burası çok önemli. Şu an Acun hani şey dın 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 nı. <laughs> Öyle değildi galiba da Survivor'da bir müzik var ya. Nes derika mesmerika do do böyle müzik var ya o. Nikote anladın mı şimdi? Anlamanız için bütün detayları söyledim bak.
Anladım abi.
Açıyorum.
Kare hızını göster diyorum abi. Yok artık arkadaşlar. Şu anda yüz yirmi F P S'im abi. Bu ne lan? Ulan Sezer. Şimdi arkadaşlar buna gelelim nasıl olduğuna. Şimdi burada benim Sezer kardeşimin bir emeği var arkadaşlar. Ben onun emeğine E, no, <laughs> gitme gitme gitme.
Ben girip giderim abi.
Lan gitme. Ba- Sezer bak gitmemen lazım. Dur bir.
Evet, tamam burada.
He.
<chuckles>
Emeğine saygı duyuyorum arkadaşlar, tamam mı? Emeğine saygı duyduğum için şimdi ben size burada sadece bir şey... Şimdi bugün dostlar Sezer biz yokken abi kafasına takmış.
<chuckles>
Şimdi hepimiz yüz yirmi F P S olduk arkadaşlar, tamam mı? Nasıl oldu? Ben telefonumdan iPhone üç Pro Max'ten biliyorsunuz ki video attım. Levni'de iPad Pro var abi. Luzi'de iPhone on beş Pro Max var. Herkes bir şekilde, Delo'da da bu arada, Delo'nun telefonunda da var dostlar. Herkes bir şekilde sevgi on dört Pro Max var Delo'da da sanırım, değil mi Delo?
On dört evet abi.
Herkes bir şekilde dostlar yüz yirmi F P S'in tadını tattı Sezer hariç. Abi kafasına nasıl taktıysa, biz dostlar e, güncelleme yüzünden uyku düzenimiz ters olduğu için o gündüz boyu uyumamış <laughs> ve böyle bir şey icat etmiş, tamam mı? Ve iki dakikalık video atmış arkadaşlar, bakın video süresine bakın. iki dakika, inanamıyorum.
Çok uzun değil mi abi?
Bak arkadaşlar normalde video dakikalarına bakın, on dört, on, on beş, yirmi, iki dakikalık video atmış.
Görüyoruz abi.
Artık nasıl kafasına taktıysa. Sonra dostlar ben bunu gördüğümde Sezer uyuyordu, tamam mı? Ben buradan bir yaptım, ulan harbiden oldu. İşte şimdi, şimdi gördünüz zaten olduğunu. Şimdi <laughs> önce bir yorum atmak
<chuckles>
Güzel mikrofon açsana.
istiyorum.
O!
Ya, aa bak, kapattı mı kulaklığını?
Hoparlörü kapat. Abi bir dakika. Eee, aç onu.
<laughs> Utan oğlum, açma.
Heh, açtı abi.
Sezer bir kapatma lan. Arkadaşlar bakın Bulut da yorum atmış. Teşekkürler abi, artık yüz yirmi F P S olacağım demiş.
Rica ederim kardeşim yazmış bir de.
Abi Allah senden razı olsun. Cihazım yüz yirmi F P S desteklemiyordu.
<chuckles>
Sayende artık yüz yirmi F P S'in tadına varacağım. <laughs> Her neyse dostlar, burada Sezer'in bir emeği olduğu için arkadaşlar burada videonun tamamını size göstermeyeceğim. Videonun linkini yorumlara sabitliyorum. Siz Sezer'in kanalına giderek de izleyip yapabilirsiniz. Çok kolay arkadaşlar. Sadece şu anlayış tarzı beni <laughs> benden aldı. Şunu sadece çok az dinletmek istiyorum beyler size. <laughs> Dalga geçmek amaçlı değil. Vallahi hoşuma gitti. Bak kapattı kulak.
Güzel anlatmış bu arada abi,
Kapattı
Kapattı
çok iyi.
kulaklığını yine, bak bak dinleyin bak.
kulaklığı.
Videoya başlamadan önce abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Şimdiden teşekkür ederim. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle size şöyle bir ekranımı paylaşayım. Arkadaşlar game ayarlarına giriyorsunuz. Sonra model ayarlarına.
Böyle arkadaşlar.
Şurada size normalde
Güzel güzel anlatıyor, tamam mı? Şimdi ben size şuradan şunu göstermek istiyorum. Bakın burada ne yazıyor arkadaşlar? Samsung. Biz emülatörümüzü Samsung'a aldık arkadaşlar. Burada Sezer iki dakikada zaten nasıl yapıldığını anlatıyor. Normalde orada Asus yazıyordu arkadaşlar. Ve full dostlar Asus olarak algılıyor. Samsung'un bir modeline geçirmiş olduk. Ve yüz yirmi F P S'i artık destekliyor dostlar. Mükemmel oldu yani. Gerçekten çok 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 sevindim. Sezer açtın mı kulaklığını?
Abi ileride çok güzel bir var bu arada abi bak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İleride al abi biraz daha ileri.
<laughs>
Oyun içinde bak.
Ee,
Abi burada abi. Evet burası abi burası.
yüz yirmi aldığı an mı diyorsun? <laughs>
Evet abi burası bak. Devam ettir abi.
Tamam burası işte.
Heh, tam burası.
<laughs> Kapattı kulaklığını yine Discord.
Aç abi. Bak şimdi.
hayırlı olsun diyorum.
<chuckles>
Abi sol üstte ne yazıyor? Ondan ne avradını, oyunun akıcılığına bakın arkadaşlar, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Allah çarpsın böyle bir şey yok.
<laughs>
Oğlum bu ne?
Dikkatli dinlerseniz beyler, dikkatli dinlerseniz böyle bir şeyin olmadığından bahsediyor galiba.
Abi kapatır mısın? Abi kapatır mısın?
Ben ben ikna oldum.
Yo.
Harbi öyle bir şey yokmuş abi.
Arkadaşlar aşırı iyi bu arada, kesinlikle yapın.
<chuckles>
Kardeşim benim, her neyse arkadaşlar, tamam Sezer'cim bu kadardı.
Arkayı kapatır mısın abi?
Arkadaşlar hazır dostlar kafasına takmışken dostlar gitmiş bunu icat etmiş yani. iki dakikalık video zaten dostlar, yapmak isteyenler oradan yapabilir. Bilginiz olsun, biz şimdi dört tane yüz yirmi F P S dostlar oyuna dalacağız. Hem ben bilgisayardaki hissiyatına bakacağım. Sol üstten sürekli F P S'imi takip edebilirsiniz. Hem de oyunculuğum normalde bilgisayarda olduğu için bu beni çok mutlu etti dostlar. Çünkü telefon videosunda gördünüz dün. Ne yapacağımı şaşırdım abi telefonda oynarken. Ne kadar iyi olsa da ne yapacağımı şaşırdım yani. Şimdi bak buraya dört tane yüz yirmi F P S davet ediyorum. Şöyle bir Delo kardeşime edemiyorum dostlar. Çünkü Delo'nun niye edemediğimin sebebini söyleyeyim. Delo Almanya'da yaşadığı için dostlar, Delo geldiğinde bizi Arap serverına atıyor. O yüzden Delo seni seviyorum kardeşim.
Abi ben yüz yirmi değilim, bir dakika bilgisayarı hemen Sezer'in videosunu
De, de,
Oğlum kendisi Arap zaten, ne anlatıyorsun?
izleyip gidiyorum.
de, Delo kardeşim
İdir abi görüyorsun değil mi İdir abi?
Ee,
üzülmüyorsun değil mi böyle olduğu için?
Yok abi üzülmüyorum. Ben İdir abime şikayet
Ka-
abisi var lan burada, niye üzülecek?
ediyorum şu an. Ben ben İdir abiye şikayet ediyorum şu an.
Siz iki tane Suriyeli duo mu girseniz acaba?
Al işte.
Bu arada arkadaşlar like istemediğimi hatırladım. Like'larınız bildiğiniz gibi çok önemli arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Umarım işinize yarayacaktır. Like atmayı unutmayın dostlar. Like'larınız çok önemli. Size zahmet. Biz de hız... Lan nerede oğlum bu Levni? Gel lan artık! Oğlum sen Astrolist misin?
Yok abi ben A- iPad Pro lobisine giderim abi sadece.
Niye oyunu en son açıyorsun? Bu arada bu emoji çok iyi değil mi ya? Suyu emojisi. Heh tamam. Şu anda arkadaşlar dört tane yüz yirmi F P S dalışımızı yapıyoruz. Like'ları basıp gidelim. Let's go. Arkadaşlar bakın şu anda düşüyorum ve yüz on yedi F P S ile düşüyorum. İnanabiliyor musunuz? yüz on yedi F P S ile düşüyorum sevgili dostlar. Bu çok manyak bir olay gerçekten. Buranın dostlar en güzel yerinin üst kattaki odacığın orası olduğunu düşünüyoruz ve orayı ele geçirmeye çalışacağız. Bu arada yeni modda ilk defa ekiple giriyoruz dostlar. Bakalım ne olacak. Beyler ben yine mi düşemedim lan oraya?
Abi
Düşemedin abi.
Anasını avradını beyler ya.
öldük. Şimdi helikopterle gidelim
Ya bende bir mallık var
Marked a
abi.
abi.
location.
Helikopterden direkt içeri dalalım abi. Bende bir sıkıntı var abi. Burada bir silah oranı az değil mi sanki?
Evet evet.
Yani.
Silahım var. Fazla silah atabilirim.
Bende de.
Bende de var.
Ben en aşağıdayım.
Aa, beyler bravo bravo bravo.
Kaç F P S alıyorsun abi?
Kral ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben seksen F P S'e düştüm.
Oha.
Çaktırma <laughs> arkadaşlar.
<laughs> Üzülür abi.
Arkadaşlar çaktırmayın. <laughs> Biraz kasıyor şu an. Düzelir ya, o daha alışma
Hazır mısınız abi? Şu yukarıya vuralım.
Evet evet.
alışmadı beyler, daha alışmadı bilgisayar. Nereye vuralım? Nereden oynayalım?
Üstümüze hemen.
Oradan mı oynayalım?
Şu merdivenden evet abi.
Gel beyler, gel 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 gel. Gel gel, let's go let's go let's go let's go. Dikkatlisin Levni. Bravo. Uçak sahibi bunlar. İyisin. Okey. Bir daha.
Relax abi.
Son bir.
Son bir yok abi. Oha benim canım yok.
Son el. Aa Levni sen ölmüşsün.
Ben, ben ölmüşüm abi. <chuckles> Kaldırsanıza.
<laughs> Kendini kaldır oğlum, yeni özellik olan.
Neyse Vural abi çok tut yaptın ya.
Aynen.
Aa ne yapıyorsun oğlum, korktum.
<laughs>
Yemin ederim ki korktum. Aa bu özellikleri tadını çıkartalım ha beyler şu anda. Lan kit basamıyorum niye? Ha çünkü <laughs> tam pardon.
<chuckles>
<chuckles> Ne oluyor abi, sakin.
Sakin ol abi.
Oğlum ben bir anda oyunu unuttum yeni güncelleme gelince. Beyler bana hiç
Önümde adam var.
O ama yüz yirmi çok
bir şey söyleyeyim mi
Levni fazla.
heyecanlandırmıyor mu?
size beyler? Bir şey söyleyeyim mi? Benim sıfır killim var oğlum. İnsan biraz kill salar ya.
Levni çözülmüş ya abi modunda.
Aa elini
Vuruyor herkese.
Ben çözdüm abi.
botları vuruyor abi.
Ben buranın e-sporcusu oldum.
Aa beleş kill aldım bir tane valla.
Son iki.
Son iki mi kaldı Allah kahretsin.
Altında nerede?
Önümde.
Durun vurayım, dur dur dur, gördüm gördüm. Bekle bekle, önümdekini vurma.
Ha, tamam abi gel vur.
Dur vur bekle. O baygın. Diğeri nerede?
Önümde.
Onu finishlemen lazım, kalkabilir abi.
Ne olur söyleyin. Aa beyler yüz yirmi F P S'im. Onu kaldırma şeyim vardı kendinde.
Evet.
Evet.
Şu anda yüz yirmi F P S'e geri döndüm arkadaşlar. Son adamın infosu var mı? Oo ben ışınlanıyorum.
Önümde. Aa lan tutamadım. Aa kaskeli hiçbir şey yok abi.
Tamam dostum, tamam,
Beni tuttu.
Onu tutacağım abi, tutacağım onu.
sakin ol. Sen şimdi intikam... Tamam tut dostum onu, geliyorum. yüz yirmi F P S geliyor üzerine şu an onun.
Ben de tutacak.
Of oğlum beyler, bu yüz yirmi F P S'in var ya, tadını çıkartıyorum ha şu anda. Ama ilk atladığımda gitmişti beyler. Muhtemelen şey ya, emülatörün her zamanki o kasmasın var ya, ondan ötürü.
Evet.
Arkadaşlar yani çok kalabalık olunca yüz yirmiyi alamıyorsunuz ama sakin yerlerde o hissiyatı, o akıcılığı alıyorsun. Ebeninki.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Senin bu ekran paylaşımı düşürüyor olabilir mi F P S'i?
Ne düşürüyor mu?
Ekran paylaşımı.
Ekran paylaşımını diyor abi.
Ekran pay... Tabii arkadaşlar bir yandan Discord'da ekran da paylaşıyorum şu anda. Ama tabii e, o, o da etkiliyor ama o kadar da etkilemez kanka ya. Şey çünkü şu anda iyi bir bilgisayar var. Güçlü bir bilgisayar var.
Size bir info daha vereyim mi abi o zaman?
Ya kesin.
Söyle.
Oyunu çözmüş olarak.
Ha.
Bu hani yandan kalkan uçaklar var ya, eskortlar.
Ha. Evet, helikopter o, evet.
Onları, onları vurabiliyoruz abi.
Ben ona vurdum, canı gitmiyordu.
Normal gidiyor abi.
Nasıl gidiyor abi?
İşte ben, ben çözüyorum abi hemen. Onun aşağısından vuracaksın.
Oğlum yeter lan artık. Yeter lan artık. Git lan buradan. Sen nasıl bir adam? <laughs> Beyler o değil de bak. E, ben araba araba görürsek var ya, ben arabayı diyorum ki ben bunu tutayım çekeyim.
Çek abi.
Aa bir dakika, sen onu tutsan o onu tutsa.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Oha seni yukarı.
Ya abi.
Bir dakika dur bakayım nasıl seni yukarı atacağım bak. Bak şimdi bak.
Bak tam atarken sen Vural abiyi tut.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Oğlum çok iyi lan. Lan burada lootlamadım adam vardı, adamı lootlayayım. Dur Sezer bir...
Bunda bir şey yok abi.
Lan oğlum bir dur.
Beni de alın abi altına abi, beni de alın.
Lan Luzi bir dur oğlum.
Aha bir şey yok abi, M dört var.
Abi bu arada şey taktiği de çok güzel.
Tamam dur, M dörde ihtiyacım var benim.
Vural abi sen beni fırlatıyorsun ya mesela.
Ha. Ha.
Tam beni fırlattığında ben seni geri alıp hızlı hızlı öyle gidebiliyoruz.
Beş lira atsana abi buradan.
Oy abi gelin. A V M var.
Bakın paraşüt açacağım arkadaşlar, hop. Haha.
Şey mi, robotu bizden biri mi sürüyor?
Yo, şu anda robot sürülmüyor ki.
Evet.
Sürülüyor abi.
Sürülüyor.
Şu anda kimse sürmüyor ama.
<laughs> Tamam abi sakin.
A
Şimdi Vural abi sendeyiz.
Roketi de alayım da kullanırız arkadaşlar. Şu bütün ta- tadına varalım ya bu güncellemenin. <laughs> Ben mobile geç varamadım da beyler. Ama var ya beyler, bir arabaya bir sprey atmışım. Bak iyi değil mi Luzi o?
Evet abi, o neydi öyle? Çok iyi abi. Vallahi çok iyi.
Ben var ya, ben nasıl <laughs> yaptım bilmiyorum ya onu. <laughs> Heyecan.
Abi
Yok, bot var abi, istiyor musun?
Şey diyorlar ya, özür dilerim de Ahmet burayı sansürle korkusuyla hani yaptırır ya insana bir şey. Ya harbiden bir şey değil mi?
Abi sen tabletten oynadığında hiç beklemezdim öyle bir şey.
Tablet tablete göre daha iyi oynamıyor mu mobilde?
Evet Vural
Evet, daha iyi oynuyorsun.
Ben ben mobilden kasacağım ha yatarak falan.
abi bot var bot.
Botu vurayım bekle.
Abi ne yapıyorsun?
Abi Luzi botunu çalıyordu, attım onu hemen.
Beni niye uçuruyorsun abi?
Ben uçurmadım ki. Beyler o değil de var ya.
Bir tane daha var abi şurada.
Abi
Şu robotla gez...
Ne yapıyorsun sen?
şeyi anlamadım ben.
Şu robot...
Abi bak altında kill sayısı yazıyor ya M dördün.
He.
Yeni dursana.
Yok.
Allah belanı vermesin.
O her maç mı abi?
Lan bu ne oğlum, çatıda gerçek adam var.
Adam
Lan botu niye
Aa gerçek var.
geldi.
vurdun? Ya beyler iki kill'den oldum bir anda bir şey anlatmaya çalışırken ya.
Gel abi seni adama göndereceğim. Aa adam geldi.
Oğlum. <laughs> Bu güncellemeyi getirenin ağzını...
O sıfırlanıyor mu abi her maç?
Beni tutmayın oğlum bir ya. Beyler ben size bir şey diyeyim mi?
Efendim abi.
<laughs> Demin beni iki tane kill'den ettiniz. Dört kill'le gidiyorum buradan. Sonra yorumlarda diyorlar ki sen hiç kill alamıyorsun. Gel şuraya. Gel bin.
Bizim de kill'imiz yok abi.
Bin bin.
Abi bu iki kişilik değil mi?
Bin oğlum, dört kişilik bu.
Yo.
Dört.
Aa.
Tamam şimdi bak bununla gezeceğiz beyler, tamam mı? Niye biliyor musun? Bununla gezme sebebimizi söylüyorum. Bununla adamları yok etmemiz lazım.
Öyle abi.
Hani bunun nasıl bir şey olduğuna bakalım.
Ya abi bu robot yumruk atabiliyor biliyorsun değil mi onu?
Onu neyle atıyorlar gördüm.
Şu elindeki tüm füzeyi var ya mesela abi seçili.
He.
Onu seçiliden kaldıracaksın, yumruk atıyor.
Yumruk atıyor. <laughs> Tamam.
Evet.
Tamam şimdi sinir.
Açık atıyorum abi.
Yürüyen, yürüyen robotlara üç vuruyor abi. üç tane yumruğa deviriyor.
<laughs>
<laughs> O değil de beyler bir tane daha mecha gelse de karşılıklı birbirimize böyle vursak çok iyi olmaz mı?
Evet, fight'ı çok iyi.
Canlanma süresi yedi dakika ya şu an. Çok düşmüyor. Biz baktığımızda ilk baktığımızda çok düşüyordu. Şimdi mouse'a sol klik attığımda ne yapıyor? Direkt füze atıyor. Space'le zıplamıyor. Onu artık elle yapacağız. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi yumruğu şunu da bırakırsam demin dediğine göre <laughs> ağzına sıçtım onu.
Direkt yumruk Tam şey atmıyor mu abi? Bir tane film var, izledin mi?
<laughs> Oğlum bir araba görsem böyle ağzına <laughs> yumruklasam çok iyi olur ya. Keşke öyle bir şey olsa.
Abi bir tane film var biliyor musun? Çelik Yumruk diye. Ona benzemiyor mu yumruk atışı?
Yok. Bilmiyorum ki, bütünü bilmiyorum direkt.
Bilenler var ya.
Bilenler bilir. <laughs> Bunun roketi çok vuruyor mu, denediniz mi?
<chuckles> Daha dinozor roket iki
Şununla da yalnız var ya, şununla da tutup al alırım ha.
Çok az vuruyor.
Bak araba görürsek var ya bununla tutup alacağım, tamam mı?
Şöyle abi beş altı tane atıyor ya.
Hemen sıkma efendim.
Tamam abi.
Tamam. beş altı tane roketi işte bir tanesi denk geldi mi çeyrek can götürüyor.
Ha. Aha!
Aha.
Kişiler.
Aa, roketleri gönderdim lan.
Oyna abi.
Bir baygın.
<laughs> Bir dakika dur, zıplayacağım zıplayacağım zıplayacağım.
Üstüne zıplasana abi onun.
Aa! O ne?
Abi.
Bir daha roket atacağım.
Zıplama abi de.
Zıp.
Sakin olun.
Zıpla abi bir de üstüne.
<laughs> Tamam tamam dur.
Bana atıyorsun abi. Yandı.
Abi evin içine de işlemiyor yani.
Roketliyorum full, roketliyorum full. Dur oğlum, çatıda adam var dur.
Ha, var mı?
Beyler vurmasanız da bir vurmayın adamları be. Vurmayın be.
Abi adam odada.
Tamam beyler bir, oğlum bir vurmayın lan beyler. Çatıda var, çatıdakini vurma, çatıdakini vurma, çatıdakini
Ya da adam var abi.
Çatıda çatıda bir tane daha var.
vurma. Vurma vurma bekle.
Okey vurmuyoruz.
Abi sen buradan niye zıplayamıyorsun?
Ananı avradını ben buraya nasıl? Vurdunuz mu çatıdakini?
Ha kalkabiliyor abi, kalkabiliyor.
Çatıda değil, çatıda değil.
Tamam çatıdakini vurma. Lan Devni normalde zıplanıyor mu?
Evet. Bu kadar açılmana gerek yok ki abi.
Nasıl ya?
Olduğun yerde zıplasana abi. Sen niye açılıyorsun?
Tamam dur bekle bekle bekle. Bismillah. Oğlum. <laughs>
Abi o olduğun yerde abi.
Abi üst katımızda kimse yok.
Nasıl oğlum, çatıda vardı, vurdunuz ya.
<chuckles>
Merdivendeydi abi.
Burada.
Oğlum çıkmıyor ki buradan bu robot.
Merdivende.
A, o zaman azaltmışlar abi.
Sezer dursana.
Bak buraya çıktı. Buradan ağır atlardım bari. Bot sarmaz ki. Gerçek adama yapacağım. Paraşüt mü açıldı?
Evet ben açtım.
Hadi gidelim beyler ya. Ya var ya beyler, iki eğlenemiyoruz yani sizde.
Abi beni.
Hemen vuruyorsunuz oğlum adamları ya.
Ayıp ya.
Buz ya. Hepsi sen.
Sezer. Sezer.
Nerede adam var şimdi? Bulun hemen adam.
Pochinki'de abi.
Tamam yürü gidiyorum.
Pochinki.
A, farmda olabilir bak.
Bak o kadar sinirliyim ki robotumun yürüyüşü değişti anasını satayım. Aa lanet olsun. <laughs> Lanet olsun sizin gibi ekibe, lanet olsun. <laughs>
<chuckles>
Oğlum bu mod benim var ya psikolojimi bozdu yemin ederim bak. Robotlarla dolanmak bana hiç iyi gelmedi. Bu da bot oğlum ya.
Atmış.
Of Allah kahretsin, yazıklar olsun lan.
Vur abi bakayım onun yumruğunu.
Çok sinirliyim.
<laughs>
Beyler biz vuralım mı?
Aa! Oha. <laughs>
A, öldü. <chuckles> A, tepe dolu
Tepeye gidiyorum o zaman dur.
Aa sıktı.
abi. <chuckles>
Ha gördüm gördüm.
Sıktı şurası.
Beyler ezeceğim lan, ezeceğim ezeceğim. Önce roket atayım mı lan beyler o tepeye?
Bayıyorum, bayıyorum.
Tabii.
Bekle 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 bekle. Bayma bayma.
Çok kötü gitti abi.
Aaaa!
Biraz daha yakın at.
Sakin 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 sakin.
Abi.
Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel lan buraya gel.
Hı hı.
Gel buraya gel. Gel buraya. Oğlum kafana senin taş atarım.
Ne yapıyorsun abi? Abi helal bir tane daha var.
Ezdim onu.
Füze atsana abi.
Diğerini göreyim göreyim. Bekle bekle bekle. Tutacağım onu. <laughs> Gel lan buraya.
Hı hı.
Oğlum buraya gel buraya. <laughs>
<chuckles> Fırlatsana abi.
Oğlum sen hayırdır lan? Hayırdır? <laughs>
<laughs>
Ya.
Oğlum beyler o neydi lan?
Şu soldaki çalalım, alalım da abi aşağıya inelim.
Aa, ben Optimus Prime. Kim sıkıyor oğlum? Gel lan buraya.
Ben abi.
Gel buraya. Bekle bekle bekle. Oğlum onun ölüsünü atacaktım.
Şuraya inelim abi aşağıya.
Tamam beyler, orada da adam var değil mi? Bunlar kime sıkıyordu lan acaba? Oğlum çok eğlenceli değil mi bu?
Bu aşağıya bence abi.
Bayağı sarıyor ha.
Çok eğlenceli de bayağı güçlü abi bu.
Evet çok güçlü kral. Buna aha.
Adam evin içinde.
Ulan hayırdır lan? Bekle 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 bekle. Bekle, evden alacağım onu, bekle.
Oo abi ne
<laughs> Kapat lan camı.
Sakin ol abi.
Oğlum camı kapat lan. Oğlum sizin evi bu.
Abi.
Anana.
Abi
Pardon beyler, benim hatam, bekle. Kaldırın beyler, koruyorum koruyorum, kaldır.
kaldırıyorum kendimi.
Kaldır, koruyorum. Ko geleni geleni vuracağım. Ta tuttum geleni. Sıkıntı yok, rahat olun rahat olun,
Abi kendimi kaldırıyorum.
Abi.
Abi ne yaptı?
kaldır kaldır kaldır.
İptal ettirdi.
Rahat olun siz. Ka tamam rahat olun rahat olun.
Abi bizi de eziyor.
Koruyorum, siz rahat olun. Optimus Prime. <laughs> Sıktım üstlerine beyler.
Fena iyi değil.
<laughs> Nerede beyler adam?
Ya Vural abim çok sevmiş.
Yanda abi bir.
Fark ettiniz mi?
Bir dakika beyler. Bekleyin beyler. Sakin olun beyler.
H S'si var.
Gel lan buraya, yakaladım bir tanesini, yakaladım. Gönderdim birini uzaya gönderdim beyler. <laughs> Arkadaşlar bu ne oğlum?
Oğlum sen millete ne yapıyorsun? <chuckles>
Beyler adamı tuttum evden köprünün altına kadar gönderdim lan. Of inanılmaz eğlenceli bir şey bu.
Aa solda yine var.
A tepeden sıkan var.
Solda yine var evet.
Nerede? Söyleyin yerini.
O az önceki vurduğumuz yerde.
Tepe.
Az önceki vurduğumuz yer.
Gel gel, bin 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 bin. Bin gidiyoruz, bin gidiyoruz.
Vural abi bir de Optimus Prime'ı vermeyelim böyle.
Bin gidiyoruz, bin gidiyoruz. Bin gidiyoruz. Ha gördüm gördüm. Allah aşkına bin. Bin bin bin, gideceğim bak şimdi.
Ne bu arada abi?
Gidiyorum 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 gidiyorum.
Ön taraftayım abi ön.
Atlayabiliriz.
Cemre ben gidiyorum. Bine, binemezsen gidiyorum dümdüz.
Ön taraf.
Tamam.
Sen rahat ol abi.
Aa, ben Optimus Prime. Abi bin arabana, arabana bin, arabana bak ne yapıyorum sana. Gel lan buraya.
Hı hı.
Aa, araç araç araç.
Gel lan buraya.
İndi.
Gel lan buraya. Oğlum sen bir git. Bekle bekle bekle. Gel lan buraya, nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun? <laughs>
Oo!
Vurma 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 vurma.
Tamam.
Abi tekrar al.
Gel lan buraya.
Aa adam indi. <chuckles>
Oğlum gel lan buraya. Seni var ya ne yaparım biliyor musun? Bunu yumruklayayım beyler. Dur bakayım. Oo şerefsiz,
Ağacı kıracak.
Araç indi abi.
geber. Geber.
Oh.
<laughs> Gel lan buraya gel.
Oha.
Oğlum burada gezmek yasak lan bundan sonra.
Abi canımız yok.
Bam.
Adam ne yapıyor ya?
<laughs>
Oğlum bunlar Rıza bir daha burada görmeyeyim ha. Beyler başka adam gösterin.
Kaldırdı abi buradaki kendini.
Abi patlayacağız.
Nerede? Aa bu ne bu ne bu ne? Beyler
Aa adam
Aa.
vur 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 vur.
yumrukla yumrukla yumrukla.
Tamam siz vurun vurun vurun. Gel lan buraya. Aa, bom bom bom. Patla.
Aa ne oldu? Biz patladık.
Kimin o gerçek Optimus Prime?
Onlarınkini sıkmayın. Kullanacağız.
Aynen aynen, bunu kullanırız, bunu kullanırız. Tamam beyler gel devam et, devam et.
<laughs>
<laughs> Optimus Prime değişikliği. <laughs>
Bunda canı yok ki abi.
Ne?
Canı yok bunda.
Evet bunu da yok. Bir mermiye gidecek abi.
Bakayım. Hadi ya. Of ya arkadaşlar, eğlencem bitti ya. Arkadaşlar.
Abi biz bundan sonra adam vurmayız ki. Sen böyle herkesi vurursun abi.
Evet. Arkadaşlar like'lara basın, rahat olun siz.
Tamam abi sen oyna.
Şimdi bak Optimus Prime konuştu.
No, onu aramıyoruz mu abi?
Şimdi
Abi bir tane daha robot var. Bir tane daha robot var.
onun armored kiti yok biliyor musun? Nerede robot?
Kaz...
Şurada abi.
Aa.
Robot mu geliyor bakayım.
Aa geliyor. Ben önden dalayım abi siz sıkın.
Oo nasıl koşuyor, nasıl koşuyor?
Patladık.
Robot fight'ı.
Ah be, benim Optimus Prime olacaktı beyler. Bunlara neler yapardım şimdi. Of, mahvettim bu arada adamları. Turbo, turbo mod devrede. Bir dakika. Turbo moda geçiyorum beyler. Bas lan bas. Lan nasıl hızlanıyorduk ha? Lan hızlansana.
O hızlanmıyor abi ya. Çok kötü.
Aa niye buglanıyor?
O buglanmıyor. O direktmen öyle abi. Bazen hızlanıyor bazen hızlanmıyor.
Biz gidiyoruz.
Şeyde çok hızlı gidiyor da bu.
Biz Sezer'le gittik.
Aa gidiyorum galiba.
Az şuradan gidiyorlar.
Ha gördüm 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 gördüm.
Duracak, durdu.
Durdu durdu durdu. Sakin beyler, bende. Oha. İki baygın. Bunlar uçak sahipleri. Yatın lan yat. Oğlum bak bizim olduğumuz oyunda niye uçağı aldınız lan siz?
Aa kaldırma şeyleri var galiba. Aa bu kaldırma değil mi? Hani canım isteyen.
Evet evet o arkada. Oo beyler şuraya bakın lan. beş yüz tane drop düştü oraya.
Oo. Abi bende şöyle bir şey var. Baksana bir. Gel gel.
Ne o?
Bunu gidip açalım mı? Bu ne veriyor acaba?
Bu ne lan, montaj üstü giriş kartımı ilk defa görüyorum ha bunu.
Bak şu an alanda bu arada o yer abi.
Bu mu lan?
Aa robot robotlu gelsene abi buraya. Robota bin.
Aa bir dakika bir dakika. Robotu modifiye etme yeri mi lan burası? Ha?
Arıyorum işte abi.
Aa tamam.
Aa!
Ne oluyor?
Tamir mi ediyor lan?
Evet. Aa of gel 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 gel.
Beyler nerede diğeri? Diğeri nerede? Bir dakika bu şey mi? Beyler bu yani bu güçlü olan biz robot mu bu?
Yok.
Sezer?
Yok abi.
Ha. Peki o diğeri patladı mı öbürü? Beyaz.
Bakalım abi, şu öndeydi.
Eğer patlamadıysa onu tamir edelim ve kalan herkese öyle işkence yapalım bence.
<laughs> Sana ne?
<chuckles> Vallahi zaten basketbol gibi oynarım ha.
<laughs> Leni kanka nasıl kullanıyorsun
Özellikle
Oğlum burada ne olmuş lan?
ev?
Robot çöplüğü.
Ne?
Sezer kastı ha bura.
Nasıl kullanıyorsun ev?
Evet abi. Abi burada.
Ama bu da patlamış ki Sezer.
Tanımış mı? Abi önde araç abi.
Görmüyor musun Sezer?
Sana salıyorum, sana saldım abi,
Anası bellenmiş.
<laughs>
sür.
Buzi.
Bununla yapabilir miyim acaba işte?
Heh.
Ne yapıyoruz biliyor musun?
Aa!
Onları yetiştirdik.
Sezer
Yaparsın abi.
Bırak beni ben seni tutacağım.
indim, Sezer indim, ölürüz.
Basmam lazım.
Beyler yardıma ihtiyacımız var.
Ah be yapma. Ah, geliyoruz abi. <chuckles>
Benim yardım ihtiyaçları var. <laughs>
Oha!
<unintelligible>
Öldüm. Yuh.
İki baygın.
üç baygın.
Teksin abi. Helal. Son bir.
Neye göre hızlı?
Oynadım.
Sağda kit basıyor.
O kaldırma basıyordu.
Okey.
Of Sezer, yüz yirmi F P S çok hissediliyor ha böyle yerlerde bu arada.
Abi şu an yayın çok akıcı bu arada.
Lan yayını geç.
Aşırı akıyor.
Ben yani fightlarken onu öyle bir hissettim ki. Nasıl size anlatırım bunu? Hani böyle daha daha hızlı hareket edebildiğini anlarsın ya eskiye göre. Onu fark ettim ki. Ebenin ki. Allah seni alsın emi.
Abi vuruş atacağım. Vuruş vuruş.
Oğlum bana niye vuruş atıyorsun? Bırak.
Hayır sen atacaksın adama hadi.
Tamam adamı göreyim. Aa mantıklı lan Luzi.
<chuckles> Abi ben sana bir şey attırmaya çalışıyordum hatırlıyor musun?
Luzi doğru söylüyorsun. Oğlum bir bırakın da yere, yere ineyim bari.
Yaptırmaya çalışıyordum olmuyordu.
Of, kit bir basayım.
Luzi bana doğru at Luzi.
Lan bir kit.
Nereye geç karşıya Vural abiyle oynayalım.
Oğlum ben top gibi oynuyorlar benimle, bak şerefsizlere bak.
Luzi gel.
Lan ne yapıyorsunuz oğlum, ben voleybol topu muyum?
At Luzi.
Dur bir. Oğlum ne yapıyorsunuz ama?
Al Luzi.
<laughs>
Bekle. Yakaladım. Tut.
Oğlum ne yapıyorsunuz beyler?
Yolla.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Dur alana.
Yolladım bir daha.
Lan oğlum nasıl kurtulacağım ben bunlardan? Bırak lan. Dur bir bırak bırak bir bırak şunu basayım. Aa gördüm adamı beyler şurada.
Bana.
Beyler ama bu kadar uzaktan yapamam ki bunu.
Nerede?
At bakayım bir at bakayım at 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 bakayım. Ya hak!
Vursan var
Kondurmayacağım abi seni.
Bir dakika.
ya abi.
Ya hak! Oğlum Barışçı en iyi vuruşlar All Star yedi yüz ellinci bölümde.
<chuckles>
Beyler adam zıplıyor lan. Asla takipçime dönerek üç yüz altmış atmam diyenler.
Boş ver abi devam.
Hadi abi. Son iki hak. Zınk. Bir daha.
Oo çok yakındı. Cilot atmam lazım ki beyler, bir dur dur. Beyler desenize oyun içi mikrofonu ba- video be beyler biriniz açıp şey
Ya oğlum sesin gelmiyor ya. Alo.
Alo.
Yeni
desenize.
Alo.
konuşsana ben konuşamıyorum.
Beyler
Ne diyeyim abi? Ne diyeyim
Abi
hiçbirinin sesi gelmiyor ya.
abi?
abi videodayız. Oyun içi mikrofonu güncellemeden sonra bozulmuştu.
Ne yapıyorsunuz? Yok kanka, sizi gördüm de bir selam verin dedim ya.
Bir selam vereyim demiş abi.
Vural abi çok teşekkür ediyor. Videodan sana selam gönderiyor abi. Videodan bakarsın da.
Beni şeyde robottayken kaldırın.
Vural abi sana ne?
Robottayken kaldırıp fırlattınız, beni unuttunuz. Ben kendi kendime can bastım.
<laughs>
Ulan dedim fightlamayayım dedim.
Ha,
Selam verin çocuklara dedim.
Peki videodan sana selam gönderiyordu.
ha sen duyuyorsun zaten abi değil mi?
Dedim.
Videodan selam gönderiyordu.
Ha, Vural abi videodan sana selam gönderiyor zaten.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Seviyormuş abi bizi.
Dur oğlum adama şimdi ayıp olmasın, bomba çekelim.
Yok abi hiç bomba çekme havada abimle vur.
Ya oğlum bırak şunu.
Tamam bıraktım abi ya. Abi alan geldi.
Tamam sıkıntı yok.
Hadi alan geldi, alan geldi, alan gel alan gel.
Dur abi dur abi.
<laughs>
Abi nereye gidiyorsun?
Abi patla.
<laughs> Lan patlamıyor.
Ya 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 yapma şunu ya.
<laughs> Gel lan oynayacağız.
<laughs> Abi
Vural abiyle oynayacağız.
Aa
Vural abi.
canımsın, buradan selam gönderiyorum.
Sezer hoş geldin.
Beni bırakın Allah belanızı.
Sezer hoş geldin.
Gel. Gel al lan.
Hadi al Vural abi.
Sezer sana bir şey diyeyim mi kardeşim?
Dur dur.
Ya, bana yaptığın bu taktik sayesinde tamam mı?
Kara Vural.
bir bir vs üç attım çok seri.
Eyvallah abi eyvallah.
Senin sayende kardeşim.
İşte ben de olmasam ne yapacaksın abi ya?
Ya abartma Sezer, o kadar da değil.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar sizleri seviyorum. Şimdiden like atıp abone olmayı, kendinize iyi bakın. iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.